Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Madeni para ayırma makinesi. İşte oldu. Bu sefer ayakkabıya benzedi en azından.
Hasan Usta'nın günde 3 tane ayakkabı yapması inanılır gibi değil.
Evet, baksana biz bir haftada anca birer tane yapabildik. Onlar da ecüş bücüş.
Çocuklar, masayı boşaltın bakalım. Oh. Oh. İşte bu sene satamadığım ayakkabılar. Bu güzel tatil günü tezgahımızı dışarı kurarak satış yapabiliriz bence. Hem de yarı fiyatına. Siz ne yaptınız bakalım? Bitirebildiniz mi kendi siparişlerinizi?
Mehmet de yaptıysa elimizde toplasan bir ayakkabı etmeyecek 4 tane ayakkabı olacak dedeciğim.
Az olsun, öz olsun aslanım. <laughs> Unutmayın çocuklar, bu satış önemli. Çünkü ayakkabıların satışından gelecek gelir ihtiyaç sahiplerine gidecek.
Evet, dedem bunu her sene yapar.
Harika. Sen hiç merak etme Hasan Usta. Bize güvenebilirsin.
Sahi, Mehmet nerede kaldı acaba?
25, 50, 75 ve işte 1 lira. Ama anlamıyorum. Neden paralarımı kabul etmiyorsun? Neyse. Hiçbir şeyin canımı sıkmasına izin vermeyeceğim bugün. Yeni ayakkabılarım ayağımdayken olmaz. Eminim hayır satışının en beğenilen ayakkabısı benimki olacak. Yaptığım ayakkabıyı Hasan Usta beğenecek mi acaba?
Ha?
Elinize sağlık çocuklar. Hepinizin ayakkabıları çok güzel olmuş. Bazılarınızınki oldukça farklı olsa da.
Hı?
Hadi bakalım işe koyulalım. İş ayakkabı yapmakla kalmıyor çocuklar.
Sence bütün bu ayakkabılara alıcı çıkacak mı Hasan Usta?
Fiyatları yarıya bu yüzden çektik Mehmetciğim. Bu ayakkabıların tanesi yalnızca 4.25. Umarım satılırlar da gelirini ihtiyaç sahiplerine ulaştırabiliriz. Hem satılmazlarsa onca emeğimize yazık olacak.
Hadi hemen işe koyulup şunları güzelce bir sergileyelim ki insanlar her aradıklarını bulabilsin.
İşte bu da kasamız. Şimdi size nasıl kullanacağınızı...
Hmm. Ha? Bu ne kadar?
4.25.
Hmm. Teşekkürler.
Ne diyordum? Ha. Şimdi size biri bütün para verdiği zaman...
Ha?
Çocuklar, benim kısa bir süreliğine gitmem lazım. Ayakkabıların fiyatlarını biliyorsunuz. Kutuya da para üstü vermeniz için bozuk paraları bıraktım. Merak etmeyin, gecikmeden dönerim.
Ama bütün ayakkabılar bizim sorumluluğumuza mı kaldı şimdi?
Galiba öyle.
Ama bunu nasıl başaracağız?
Aman Zeynep, dert ettiğin şeye bak. Hasan Usta'nın nasıl yaptığını gördük. 2 tane ayakkabı mı satamayacağız canım?
Hem Happy Top kaç müşteri gelecek ki sanki?
Hı?
Biraz erken konuştum galiba.
Bu iş düşündüğümüzden zor olacağa benziyor.
Hasan Usta'nın indirimi işe yaradı galiba.
Ben size demiştim, bu kadar kalabalığa yetişmemiz mümkün değil.
Evet, özellikle de bu düzensizlikle.
Bana bir 25 kuruş lazım.
Bana da.
Bana bir 50'lik, iki de 10 kuruş gerekiyor.
Burada bir şey bulmak mümkün değil.
Bir saniyeliğine ara vermeyi teklif ediyorum.
Kabul edildi.
Kabul edildi.
Bu iş böyle tek tek olmayacak.
Keşke parayı bir seferde verip sonra kendi aralarında halletseler.
Bütün mahallenin ayakkabı alası gelmiş bugün. Ne zor işmiş ticaret.
Olamaz. Müşteriler biriktikçe birikiyor. Hasan Usta gelince hayal kırıklığına uğrayacak.
Sakin olalım arkadaşlar. Biraz nefes alıp beyin fırtınası yaparsak bu işin altından kalkabileceğimize eminim. Tamam, bir deneyelim bakalım. Mehmet, sen satışı yap. Zeynep, Eren, siz de müşteri olun. Hazır, başla.
He?
Hı? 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 Hı?
Hı?
Hı? Bittim. Hasan Usta nasıl yapıyor bunu aklım almıyor.
Yeterli ayakkabımız var. Onları almak isteyen müşteriler de var.
Fazlasıyla.
O zaman problemimiz ne?
Problem ayakkabıyı vermek ya da parayı almak değil. Asıl sorun para üstünü verirken başlıyor.
Evet. Asıl problemimiz madeni paralarla dolu bu tahta kutu.
O zaman amacımız bu sorunu çözmek olmalı. Fikri olan var mı?
Bir ayakkabı satma makinesi tasarlayabiliriz. Tıpkı portakal suyu verenler gibi.
Hı? Bu bana bir yerden tanıdık geliyor.
Ama şu an böyle bir alet yapacak kadar zamanımız yok.
Neyse, başka fikri olan var mı?
Esas problemimiz madeni paraların ayrılması ise eğer, buna yönelik bir alet yapabiliriz.
Hı? Ah.
Her madeni paranın ağırlığı diğerinden farklı olduğu için para kendi ağırlığındaki terazide duracak. Böylece kazandığımız paraları sınıflandırmamız daha kolay olacak. Ay. Hı? Bu da işe yaramadı.
Hasan Usta'ya çok ayıp olacak.
İki tane ayakkabıyı satamadık dört kişi.
Asıl sorun para üstünü verirken başlıyor.
Her madeni paranın ağırlığı diğerinden farklı.
Hı? Buldum. Aleti nasıl yapacağımızı biliyorum Zeynep. Bu madeni paralar yuvarlak değil mi?
Evet.
Madeni paraların çaplarını baz alarak delikler açacağız bir kutuya.
Bu mukavvayı kutumuzun üzerine hafif eğimli olarak monte edeceğiz. Sonrasında bu deliklerin altına gelecek şekilde bozuk para haneleri yapacağız. Böylelikle her para kendi ebadındaki delikten aşağı düşerek kendi hanesinde sınıflandırılacaktır.
Ne oldu çocuklar? Hiç müşteri gelmedi mi yoksa?
Gelmez olur mu Hasan Usta? Ayakkabı kalmadı. Hepsi kapış kapış gitti. Biz de oturalım dedik.
Helal olsun çocuklar size.
Daha ayakkabı olsa satacaktık da işte yetişmedi satış hızımıza.
İstediğin ayakkabı olsun aslan torunum benim. Daha bunlar var satılacak.
Ha? Aslan!
Aslan!